Merhabalar, herkese selam. Canlar, nasılsınız? Umarım iyisiniz. İskambil falıma hoş geldiniz. Falı açıyorum. İçimden inanarak falı açıyorum. Balık burcuna. Balık burcuna gelsin. Fazla geldi. O yüzden bırakacağım. <clears throat> Evet, balık burcu. Bakın. Şimdi siz genel söylüyorum. Balık burcu duygusal burç, çok duygusal. Yani yengeç burcu gibi bu duygusal. Su grubu olduğu için. Bakın geçmişi çok konuşuyorsunuz. Biraz geleceğe odaklanın. Hani söylüyorum zaten. Hani geçmişi çok düşünen, hani beyninde silmeyen geleceği de olmaz. Yani insan şey olur yani, psikolojisi bozulur yani. Şimdi ta başınızda bak bir problem oldu. Parayla ilgili çok problem oldu. Sıkıntılar oldu. Borç oldu. Bakın bir de çiftler çıktı. Şurada çekeyim. Bakın çiftler çıktı. Güzel çiftler. Çiftler küsmüş, konuşmuyor. Birbirinize konuşmuyorsunuz.
Yani küsen. Bak para neden çıktı? Şimdi para da çıktı ya kartın yanında. Yani para bir sıkıntı oldu. Belki karı koca ya da çiftler onlardan hani <clears throat> para alamadınız, borçlandınız. Yani çiftler de hani para sıkıntı yaşadı. Şu anda yaşıyorsunuz, para sıkıntısı var çok. Şimdi uzak yolda bir beklediğiniz bir haber alacaksınız. Uzak yoldan, uzak yoldan yani konuşma olacak. Yani dediğim gibi ya kameradan olur, yani sosyal medyadan görüşme, konuşma, yüz yüze de olabilir. Ama beklediğiniz bir uzak yolda sevgili olur, eski arkadaş olur, akraba olur, görüşme olacak. Yani ne niyet tuttuysanız. Şimdi beyler de bunu ben hanımlara söyledim. Şimdi beylere söylüyorum. Beyler bir iş yerinizde bakın eğer tanımıyorsanız olacak. Çünkü yukarıda çıkıyor. Yukarıda çıktığı için şimdi görüş bir pardon iş yerinizde bir kadınla tanışacaksınız. İş yerinizde. Bu iş yeri. Devlet işi, iş yeri işte. Orada bir hanımla tanışacaksınız. Yani hoşlanma olacak böyle. Hoşlanma, elektrik ama aşk göstermedi ama ilerli zaman hani falı tam sonu açanda daha çok belli olacak. Bir görüşecek, yani tanışıyorsunuz bir kadınla ve onunla bayağı hani çok hoşlanma olacak yani. Birbirinize hoşlanacaksınız. Elektrik alma. Bir önceden bir hanım kadın vardı. Üzmüş sizi, gözyaşı çıktı. Bakın o onunla hiç olmayacak. Bunu unutun. O gitti. Bu olmayacak. <clears throat> Hanımlara bakayım şimdi. Hanımlar, o kalbinizde, kalbinin içinde bir aşk çıktı. Yani söylüyorum, eğer yalnızsınız aşk kapınıza çalacak, aşk olacak. Eğer niyet tuttunuz hani eski sevgilimle benimle konuşacak mı? Konuşacak. Bakın kart çıktı. Yani konuşma var yani. Şimdi barışma demiyorum ama bir konuşma olacak. Yani. Ama eğer yalnızsınız bak direkt kalbinizde çıktı, aşk çıktı yani.
Beylere bakalım. Şimdi fazla çıktı ya kart açılımda. O yüzden bakalım. Beylerde de kalbinin içinde, ama beyler de şöyle bekar ve ayrılmış kalbinin içinde şimdi şöyle illa ben demiyorum erkek erkeği sevecek kalbinde çıktı. Hayır. Bir bekar ve ayrılmış kişi, yolunuzu, birinin yolunuzu bekliyorsunuz. Ha gelecek, ha gelecek, ha gelecek. Yok, bu olmayacak. Dediğim gibi sizde bambaşka bir kişi çıkıyor. Neyse, falı devam edeyim de. Evet, kiminle kalacaksınız? Neyle kalacaksınız? Sonu bakalım. Evet. Yalan konuşan var. Yalan. Hala da yalan konuşuyor. Çevrenizde sizinle uğraşıyor bakın. Sizinle uğraşıyor ve çok yalan konuşuyor. Ve siz o kişiyi tanıyorsunuz. Kadın erkek şu an kart göstermedi. Yani kart göstermedi. Ama zaten balık burcu çok şey, çok kanıyor hemen. Balık burcu <clears throat> ve inanıyor her şeye. Yalan konuşuyor. Dikkat edin. <clears throat> Bir de sizinle uğraşıyor. Ama siz farkındasınız kim olduğunu. Kart göstermedi şimdi. Kadın erkek göstermedi. Doktor çıktı. Doktor devlet adamı çıktı. Devlet işiniz hala devam edecek. Ve doktor çıktı. Doktora görüneceksiniz.
Doktor neden çıkıyor? Çünkü yani tedavi gördünüz, belki gitmediniz. Hani bıraktınız tedaviyi, yeniden başlamak istiyorsunuz. Ama kötü bir şey yok yani. Bir doktor çıktı. Bir de devlet kişi çıktı. Bir devletle hala işiniz devam edecek yani. Bitti demeyin, yine devam ediyor. Şimdi burada devam ediyor. Mahkeme olur, tazminat olur, devlet işleriniz olur, evrak işleriniz olur. Yani genel söylüyorum. Bak bir kart yine göstermiyor. Allah Allah. <laughs> Kart yine göstermedi kimin. Bir kavga, ağız kavgası olmuş. Şimdi uzun zamandır konuşmadığınız kişi var. Yani sevgili olur, komşu olur, arkadaş olur. Çok yakınız, yani yakındı size. <clears throat> Şimdi bak burada da bir barışma kartı gösteriyor. Ama kadın erkek göstermiyor. Genel bakıyorum zaten. Aynen doğru ya. Bende de hep şey kafam gitti. Genel tabii ki. Kadın erkek doğru. Bir barışma kartı gösteriyor. Barışmak isteyen kişi var. Siz de inat ettiniz işte barışmak istemiyorsunuz. Ha bu olabilir, üzmüş olabilir sizi, kırmış olabilir sizi. Ama o kişi de pişman olmuş, biliyor musunuz? Sizinle barışmak istiyor. Ama siz inat ettiniz. Yok, barışmıyorsunuz. İşte o kişiden haber gelecek size. Barışmak için haber gelecek. Bak evle ilgili çıktı. Ev, niyet evse zaferle olacak. Bak ev, ev, arsa, ailede belki evimi büyütmeye çalışıyorsunuz. Hani mesela bir katlıydı, iki kat oldu. Yani genel söylüyorum. Çok güzel zafer çıktı. Evinin içinde zafer kutlama yapacaksınız. Hani belki yani bir şey mi olacak, ben onu kutlayacağım diyeceksiniz. Yani illa demiyorum içki içeceksiniz. Yok. Bir kutlama olacak. Sevinçli kutlama, zaferle evde bir haber alacaksınız. Ya da bir de ev değişme, ev almak hep çıkıyor güzel zaferle.
Evet, bekarlar. Bekarlar. Bakar mısınız ne güzel kart. Bakar mısınız sürpriz gelişme. Sürpriz gelişme var. Bekarlara daha çok söylüyorum. Kız erkek. Bekarlara söylüyorum. Sürpriz gelişmeler var. Çok güzel görüşme var. Görüşme. Şimdi benim kimsem yok diyorsunuz. Benim kimsem yok şu an hayatımda olacak. Bakar mısınız? Çok güzel kartlar. Çok güzel. Şurada da bakın bir aynı bir. Bilmiyorum, bak şimdi bak hastalığı gösterdi. Hastalık bir erkek çıktı. <clears throat> Hastalığı var. Bir de şöyle ruhsal da olabilir yani. Ruhsal, ruh şey, psikolojik. Bir erkek çıktı. Yani o kadar çok acılar çekmiş ki, o kadar ki üzüntüler çekmiş ki hastalanmış yani psikolojik olarak, bakar mısınız? Güzel haber gelecek size. Evrak, kağıt. Yani ne bekliyorsunuz, ne istiyorsunuz? Güzel haber gelecek. Haber, evrak, kağıt. Burada da karı koca var. Bakın. Karı koca eşler var. Evliler, karı kocalar. Bak yolunuz var. Gelemiyordunuz, gelemiyordunuz. Belki yurt dışında yaşıyorsunuz, bilmiyorum. Gelemediniz, bir probleminiz oldu. Maddi olur, bir şey olur, bir problem olur, geliyorsunuz bakın. Ya da beklediğiniz çiftler, yani karı kocayı bekliyorsunuz. Gelecekler. Bak iki yol var. Temiz yol, güzel. Bakın artık gözyaşı, şimdi benim tarafımdan soldan baktığım için şimdi çevirdiğim zaman sağdan gösteriyor. Şöyle yapayım. Bak gözyaşı gidiyor. Soldan söylüyorum. Gözyaşı gidiyor. Bak, uzak yoldan görüşme var. Uzak yola gitmek isteyen gidiyor. İşle ilgili gitmek istiyor. Neyle, hani ne için gitmek istiyorsunuz? Gideceksiniz uzak yola. Bir de görüşme var. Beklediğiniz kişi ise kimse, akraba olur, sevgili olur, genel söylüyorum. Görüşmeniz olacak.
Bakın sevinç. Sevinçli kart çıktı. En sevdiğim kart sevinç. <clears throat> Bir çocuğu olan, genç çocuğu olan, bak maddi olarak yükselmesi var. Yani genç, bekar, çocuğu olan ya da bekar kim beni izliyorsa maddi olarak kazancı olacak. Bir iş değiştirme olacak. İş yeri çıktı. Bambaşka bir iş yani. Belki memnun değilsiniz yani eski işinizde. Yeni bir iş çıktı. Yani iş değiştirme, güzel para çıktı maddi olarak. Sevince gösterdim değil mi? Söyledim doğru. Son kartlara bakalım. Aa, son kartlara bak. <laughs> Son kartlar. Bak bunları alıyoruz. Bakın. Bunlar hem bekarlar hem ayrılmış kişilere söylüyorum. Bakın aşk, aşk, aşk. Aşk, aşk, aşk. Güzel. İş bak yine şey dışarıdan yani kimden beklediğiniz kişi kimse bilmiyorum işte dışarıdan devlet işi dışarıdan beklediğiniz güzel bir konuşma olacak. Bu da şöyle iş yeri de olabilir. Yeni bir hani iş yerine gidiyorsunuz konuşmaya. Ama bu da aşka temsil eder kartı. Aşkınızla konuşacaksınız. Çünkü yani eğer hani şu an konuşmadığınız kişi varsa konuşacak sizinle. Hatta o sizinle konuşacak. Ama balık burcu yani çabuk yani unutuyor her şeyi. Balık burcu daha alçak gönüllü. Balık burcu daha çok adım atar ama bu sefer siz adım atmıyorsunuz. Karşı taraf kişi adım atacak, sizinle konuşacak ama iş görüşmesi, konuşması olacak yani. <coughs> Yani <coughs> evet şimdi yine bu kart şimdi bir kadın çıktı. Yalnız bir kadın çıktı şu an. Yalnız. Yani Şöyle diyeyim. Mutsuz ve yalnız kadın çıktı. Mutsuz kadının da yani yalnız ve mutsuz. Bak tertemiz bir yolu var. Tertemiz bir yolunuz var. Yeni sayfa açıyorsunuz. Yani daha yani kimseye güvenmeyen, mutsuz, artık hayatta bir şey hani mutlu değil. Böyle kişi çıktı. Tertemiz bir yolunuz var. Yolunuz bambaşka oluyor. Geleceğiniz. Yani artık düşüneceksiniz. Ben artık kendime düşüneceğim diyeceksiniz. Şimdi bu kart her şeyi gösteriyor. Temiz yol, yani gideceğin, yani peki yer değiştirme olur. Hani başka şehire de gidebilirsiniz. Bir de şöyle var. Ben burada mutluyum. Ben burada huzurluyum. Yani ben burada rahatım diyeceksiniz. Bambaşka bir yol seçiyorsunuz. Güzel, hani geçmişi siliyorsunuz tamamıyla. Yani kendinize geliyorsunuz, sirkeleniyorsunuz. Artık ben ne yapıyorum? Ya ben niye kendime bakmıyorum? Ben niye öyle olmuşum diyeceksiniz. Ve son kart bir devlet şeyi çıktı kartı. Devlet kartı. Şimdi yorumu yapacağım. İş yeri yeni, iş arayan iş çıktı. Devlet işinizle varsa yani devlet işi, boşanma bitiyor. Bakın tek tek kart kaldığı için yani boşanma, hani kötü, hani tazminatlar, hani devlet işi yani. Onlar hepsi bitecek. Yani tamamıyla gidecek çünkü tek kart kaldığı için. Ve iş yeri, yeni iş çıktı size. Yani bu kadar. Balık burcu. Yorum yazmayı unutmayın. Tamam mı canlarım? Yazın, tamam mı? <laughs> Haftaya görüşmek üzere. Öpüyorum sizi. Hoşça kalın, sevgiyle kalın, aşkla kalın ve sağlıkla kalın.